Ya enişte ben bu tepe lambasını bulamıyorum. Gördün mü?
Evet gördüm. Orada şarjda.
İyi de şarjı vardı ki niye şarja taktın ki?
Ya dün akşam balığa gittim. Benim tepe lambam arızalıydı. Seninkini kullandım ama sapasağlam getirdim, emin ol.
Ah iyi valla. Babanın malzemeleri gibi kullanıyorum malımı.
Ulan manda, sen bizim ev babanın malı gibi kullanıyorsun, sorun olmuyor da ben kullanınca mı sorun oluyor?
Şaka yaptım canım, emrinde.
Kurban Bayramı yaklaşıyor ha.
He ya, o mübarek gün geliyor, az kaldı inşallah.
Kurban ne yapacaksın? Ne yapmayı düşünüyorsun?
Kısmetse eşek kesmeyi, aman inek kesmeyi düşünmüyorum bu sene.
Nasıl yani? Ne kesmeyi düşünüyorsun?
Kedi aman keçi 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 keseceğim bu sene.
Ya olur mu öyle şey? Her sene inek kesiyor. Bu sene niye keçi kesiyor?
Bu sene inek çok pahalı. 4 tane ortak buldum. 4 kişiyle keçiye gireceğiz.
4 kişiyle ineğe mi gireceğiz, keçiye mi gireceğiz?
Keçiye gireceğiz.
Ya sen dalga mı geçiyorsun? İnek değil keçi keçi. Adam başına 2 kilo et düşmez. Sana bir soru soracağım.
Gene deme ne zaman tatile gideceğiz ha, papağan gibi.
Yok yok, bu başka bir soru.
İyi söyle bakayım.
Ben, senin annen, bir de benim annem köpek balığı dolu bir denizdeyiz. Hangimizi kurtarırsın?
O denize adımımı bile atmam.
Niye?
E ben enayi miyim? Köpek balıkları beni de yer.
Puh, hem hayırsız evlat, hem hayırsız enişte, hem de hayırsız eş.
Biraz çevir çevir, sinyal gelmedi.
Geldi mi?
Yok gelmedi. Biraz daha sağa sola çevir.
Ya sabahtan beri döne döne başım ağrıdı ya. Şimdi?
Ya gelmedi gelmedi. Allah Allah, sağa sola çevir çevir. Ya zaten sen yapacağın iş de senin gibi olur ya. Gel bekle, geliyorum. Ya ne beceriksizsin, sabahtan beri ne yapıyorsun ya?
Başım döndü çevir çevir.
Lan iyi de sen onu niye çeviriyorsun ki?
Sen bana üçüncü demedin mi?
Vallahi senin iyiliğini versin. Ben üçüncü derken bu üçüncüden kastettim. Onda kablo yok, kablo görmüyor musun?
Yani ben şimdi sabahtan beri boşa döndüm. Hey! Ayakta yatıyorsun ha.
Yok yok, ayakta etmiyorum, sana öyle geliyor.
Ben anlamıyorum, milletinki işe gidiyor, yoruluyor, geliyor yatıyor. Sen 2 gündür evdesin, ayakta yatıyorsun.
Evde kalıp senin yüzünden evde oturamıyoruz ki. Ya halı yıkıyorsun ya duvar yıkıyorsun. Elinden ölmüşüm ben.
Kadın başına yapacak değilim ya. Allah boş duranı, devlet de koşturanı sevmez.
Ya sabahtan beri bir çay demleyecektin ha. Misafirler içeride öldüler ha.
Ya öyle kulaklığımı sana zahmet ver ya.
Al da kulaklığı ne yapacaksın sen? Misafir bekliyor içeride.
Ben kulaklık olmadan hiçbir şey yapamıyorum da ilham gelmiyor.
Ya sabır, sanki anasının evinde de kulaklığı takıyordu. Çabuk hadi, millet çay bekliyor içeride.
Arkadaşlar, en güzel çay demleme şekli hangisi? Kimi diyor sıcak, kimisi diyor soğuk.
Bizim kavurmacı Nazım Usta beni aradı.
Soğuk çay dem.
He, hayırdır inşallah.
Adam bana teşekkür ede ede beste yazmıştı.
Niye ki?
2 aydır sürekli ondan yemek sipariş veriyoruz ya. Hani sen yemek yapmıyorsun ya. Adam bizim paralarımızla kendine pasat almış.
Hadi be, sahi mi?
Sahi ya. Sen de öyle bisiklete bin. Ling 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 ling.
Öyle deme, bisikleti bulamayanlar da var.
Ben geldim.
Aa, hoş geldin kardeşim.
Ulan bunun ne işi var burada?
Şimdi anlarız.
Elinde valizle ne geziyorsun lan?
Evi terk ettim enişte.
Oğlum evi kadınlar terk etmez mi? Sen niye terk ettin?
Şaka şaka, tatilden geldim ya.
Oğlum kıçını alacak don yok. Tatil parasını nereden buldun?
<laughs> Senin karttan aldım ama vallahi psikolojime çok iyi geldi.
Ne? Benim param mı? Şimdi benim psikolojim bozuldu. Eşşoğlu eşek. Hayrola ne geziyorsun burada?
Yazık, seni tek başına kurban kesmeye gönderdim. Şimdi sana yardım etmeye geldim. Onlar çok ağır.
He, iyi etmişsin.
Ben iyi etmişim de hani bizim kurban payımız nerede ya?
Burada.
Ne yani, verdiğimiz para 2-3 kilo et mi çıktı?
He, 4 pay keçiye girmiştik. Ama aralarında en iyi bizimkiydi ha.
Ya sana o kadar söyledim 4 kişilik pay olmaz diye. Şimdi bu et 2 gün bize yetmez. Hey, ver elini öpeyim.
Sağ ol, sağ ol. Berhudar ol.
Oo enişteciğim. Elini öpeyim enişte.
Sağ ol, sağ ol. Canım benim.
Gene aynı muhabbete döndük.
Gene ne istiyor bu?
Et isteyecek hali yok herhalde, açlık istiyor.
Hadi bunu anladım. Bu açlık istiyor. Sen ne istiyorsun?
Ya ben zaten et kestim. Et istemeyeceğime göre ben de para istiyorum tabii.
İyi de üzerimde para yok ki benim.
İban da geçiyor, kredi kartı da geçiyor. Nasıl istersen enişte.
Hadi lan dalga mı geçiyorsun? Kredi kartı vereyim de batır beni.
Benim de IBAN var, atabilirsin.
Başka emrin? Gidin işinize bakın. Elime geçerse veririm size.
Bir gün de elini öptüğümüzde para ver ya. Ne kadar cimrisin ben işte.
Ya fırına gidip bize 2 tane ekmek alıp gelsene.
Ne yemek yaptın?
Yemek yapmadım, bu akşam kahvaltılık yiyeceğiz.
Niye? Ne kahvaltılığı ya? Dalga mı geçiyorsun? O kadar kurbanı boşuna mı kestik? Etleri çeyizine mi saklayacaksın?
Ne yapak yani, kurban etini hemen bir günde mi bitirek? Daha kurban bayramı biteli bir gün olmadı.
He, bana gelince kurban bayramı gideli bir gün oldu ama sizinkiler gelirse kurban eti bir aya kalmaz biter zaten.
E ne yapacağım, çeyizime mi saklayacağım?
Ayrımcılık yapma yapma. Gökte Allah var Allah. Utanmıyorum ben. Puh. Bu yemek inşallah bugün gelir ha.
Patlama patlama geldi.
Bu ne?
Menemen.
Yok ya, ben de kuru fasulye sandım. İçinde bir tane bile yumurta yok. Nasıl menemen bu?
Allah Allah ya, 20 milyon vermişsin diyorsun menemen yap. Daha bu kadar yaptığıma şükret.
Neyse, bir dahakine 30 TL veririz. Bununla inşallah idare edeceğiz.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Yemeği mi yemeye çalışıyorsun?
Yok yok, kontrol ettim pişiyor mu diye.
Dokunma, misafirler gelmeden olmaz.
Gene kim geliyor?
Babam gil davetli.
Bizimkilere de böyle yemek yapacaksın mı?
Sizinkilerde tansiyon var, şeker var, kolesterol var. Sizinkiler böyle şeyleri yemezler.
Bak hele ya, sanki doktor gitmiş özellikle bizimkilerin neyin olduğunu öğrenmeye çalışmış. Akşama ne yemek yapacaksın?
Babam gelin evine gidiyor.
İyi de ne oldu? Ben sana ne yaptım ki?
Sen bir şey yapmadın. Ben çok kötü bir şey yaptım.
Hayırdır, ne yaptın?
Senin arabayı çok kötü vurdum.
Ha ya sıkma canını ya. Ne olacak, senden kıymetli değil ya, ben de ne oldu sandım.
Ama çok kötü oldu ya. Gel bak istersen.
Bir bakayım.
Bak.
Babanı aradın değil mi? Gelip seni alıp götürecek mi? Yardım edeyim. Hepsini toplayayım sana. Hepsini.
Puh, hani benden değerli değildi?
Ulan Allah cezanı vermesin. Arabayı perte ayırmışsın, perte perte. Babanı ara gelsin götürsün çabuk.
Ya bu makineye bak hele, niye çalışmıyor?
Ulan daha 2 gün önce aldım bu makine. Ne ara bozuldu?
Senin yarına uyanacağının garantisi var mı?
Yok, ben nereden bileyim yarın uyanıp uyanmayacağım, Allah bilir.
Biz nereden bilelim bu makine aldığımızda hemen bozulacağını?
Helal olsun be. 40 yılda bir ilk defa doğru bir kelime söyledin. Katılıyorum sana.
Elhamdülillah çok şükür bugün de doyduk.
Ben hiç doymadım.
Ekmeğe zam gelmiş. Bundan sonra böyle idareli yiyeceğiz.
Ya sen de iyice manyaklaştın ha. Bu kadar ekmek vermişsin, bu ekmeği yemeye kıyamıyorum.
Sen de günde 2 tane ekmek yiyorsun. Acaba 2 ekmek kadar çalışıyor mu?
Suç benim. O kadar söylediler bana fırıncı ol diye diye. Olmadık, rezil oluyoruz.
Neyse bu ekmekleri toplayıp poşete koyayım, akşam bunları yiyeceğiz.
Bir de bana cimri diyoruz. Senin bu cimriliğin yüzünden bence bu ekmeği bir ay boyunca yeriz.
Biraz düzgün çiğne, düzgün ne biçim sakız çiğniyorsun?
Ebru, bir bardak su getirsene sana zahmet. Bu ne lan?
Bardak.
İyi de ben bardağı ne yapacağım?
Sen istemedin mi?
Ulan telefonla oynaya oynaya Alzheimer oldun çıktın ya. Ben bir bardak su getir dedim sana.
Aa unuttum ya. Neyse bu seferlik git suyunu iç.
Allah akıl fikir versin, ben başka ne diyeyim ki?
Sana zahmet gitmişken bana bir bardak getir.
Emredersin. Sulu mu olsun, susuz mu olsun?
Tabii sulu olsun. Ben susuzu ne yapacağım? Oh be, uzun bir aradan sonra ilk defa et yiyeceğiz. Aldım sonunda.
Neyi aldın sonunda?
Kıyma aldım.
Vah garibim, nasıl da seviniyor.
Ne yapayım, cimriliğin yüzünden yılda bir kere yok, o da kurban bayramında.
O bile çok ama neyse, almışsın bir kere.
Al çay iç.
Yavaşla, gözümüze mi sokacaksın?
Allah'ım ya sabır. Al hepsini sabaha kadar karıştır.
İyi akşamlar, ben geldim.
Hoş geldin. O ne elindekiler?
Makarna aldım, fasulye aldım, biraz da nohut aldım.
İyi de evde zaten bundan bir sürü var. Ne yapacağız?
Öyle deme deme, İran'la İsrail birbirine girdi. Bugün yarın bizde de savaş çıkabilir. Stok yaptım.
Savaş mı çıkıyor? Ben de makyaj takımlarımı alayım bari.
Ulan makyaj takımlarını ne yapacaksın?
Olur da düşman bizi vurursa Türkiye'nin kızları çirkinmiş demesinler.
Biraz yanına beyin de al da bari beyinsiz de demesinler.
Ya millet pazar günü geziyor, biz de çalışıyoruz. Bu nasıl iş ya?
He ya vallahi öyle.
Ulan oğlum, sanki bana çok işi yapıyorsunuz. Akşama kadar burada yatıyorsunuz zaten.
Ya biz çalışmıyorsa bu dört katlı binayı nasıl diktik ya?
Kendiliğinden oluşmadı herhalde.
Çok çene çalmayın çalmayın. Gelin şunu alın da götürün. Daha bir kat daha dikeceğiz.
Ya hadi hadi, kızın ailesi bizi bekliyor. Geç oldu.
Ya nereden çıktı bu mandaya kız isteme merasimi ya?
Buyurun, hoş geldiniz.
Pek hoş bulmadım. Hoş bulduk, sağ olun.
Efendim, sebebi ziyaretiniz nedir? Ne için geldiniz?
Efendim bu bizim manda. <clears throat> Mehmet'in bir kızınızı sevmiş galiba. İstemeye geldik.
Ya güzel, ne iş yapıyor peki?
Boş boş geziyor.
<clears throat> Efendim oğlumuz her gün bir iş yapıyor.
Kızı veririm ama başlık parası biraz fazla isterim.
Ne kadar yani biraz fazla istersiniz?
Bir şey değil canım, 400 bin lira.
Ya çok para istiyorlar bunlar.
Zaten bir günde düzgün birini bulsa şaşarım.
Ha öyle mi? Tamam, ben kendisine söylerim Hasan Bey.
Ne oldu? Ne diyor?
Bu ay kira ödememişsin.
He, bunun için mi arıyor yani?
Evet, bunun için arıyor. Niye kirayı ödemedin?
Şu ana kadar hep ben kira verdim. Biraz da o kira versin yeter. Para kalmadı.
Ya sen dalga mı geçiyorsun? Adam ev sahibi, sen kiracısın.
Ne yani? Ev sahibi diye her ay bütün maaşımı alıp adama mı vereceğim? O da zengin, ben de fakirim.
Ya sabır ya Allah.
Ya akşama...
Sus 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 sus. Ben biliyorum ne diyeceğini.
Ya öyle değil değil. Akşama...
Tam sus, ben biliyorum ne söyleyeceğini ya.
Ulan kendime bile söylemedim. Sen nereden biliyorsun benim ne söyleyeceğimi?
Gene her zaman akşama ne yemek var demeyeceksin mi?
Yani sen şimdi benim söylememi istemiyor musun?
Yok söyleme. Ya da söyle söyle.
Ya akşama seni yemeğe götüreyim diyecektim de. Sonra düşündüm cebimde para yok maaş alınca.
Keşke söyletmeseydim, zaten boş boş konuşacak mısın?
Buldum lan manda, lan buldum buldum.
Gene ne buldu acaba?
Hayırdır enişte, ne buldun?
Seni iş sıkıntısından kurtaracak dermanı buldum.
Hadi ya, sahi mi?
İnanma inanma, uyduruyor, öyle şey olur mu?
Ya sen onu aldırma. Seni çekemiyordu öyle söylüyor. Bu suyu içeceksin, tüm iş sıkıntısı diye bir şey kalmayacak. Yemen bedava, içmen bedava, her şeyin bedava olacak.
Oo, ver o zaman hemen içeyim.
Ulan şimdi hapı yuttun sen. İç iç, afiyet olsun yarasın.
Oh, sanki içime bir rahatlık çöktü. Ya enişte, ben niye yere yakın oldum? Bu işte bir tuhaflık var.
Oğlum işte bak seni her türlü sıkıntıdan kurtardım. Yemen bedava, içmen bedava, artık çalışma sıkıntın kalmadı.
Ya bak ben sana demedim mi güvenme. Bak yine eşeğe döndü.
Ya ben ne bileyim başıma böyle belalar alacağımı. Neyse, en azından işten kurtuldum.
Akşama ne yemek yapacaksın?
Para ver bir kere de tavuk ye. Ya çoktandır tavuk yememişiz.
Tamam, cüzdanım içeride. Git, içinde 50 milyon vardı. Onunla tavuk al.
Uuu, çok büyük bir para, ben bunu taşıyamam.
Sahi mi? Bozuk yok. Neyse, olmazsa para üstünü geri getir.
Akşama yapacağımız tavuk bu.
Bu çok. Bunun hepsini bugün yapma. Yarısını da yarına ayır.
Ya sen bugün bizim su faturasını ödemeye gitmedin mi?
E gittim.
Hani daha suyu açmamışlar.
Açmaları lazım ya. Açarlar birazdan.
Alo. Efendim. Ha öyle mi? Tamam tamam, ben söylerim. Enişte babam aradı. Dedi ki Allah ne muradı varsa versin.
Niye oğlum, ölecek miyim?
Ya yok yok, babam günü faturasını ödemişsin onun için.
Ney? Baba gilikini mi ödemişim?
Dotik yok ki. Neyse en azından bir akrabankini yatırmışsın. Ya fırına gidip bize iki tane ekmek alıp gelsene.
Ne yemek yaptın?
Yemek yapmadım, bu akşam kahvaltılık yiyeceğiz.
Niye? Ne kahvaltılığı ya? Dalga mı geçiyorsun? O kadar kurbanı boşuna mı kestik? Etleri çeyizine mi saklayacaksın?
Ne yapar yani, kurban etini hemen bir günde mi bitirek? Daha kurban bayramı biteli bir gün olmadı.
Ha, bana gelince kurban bayramı gideli bir gün oldu ama sizinkiler gelirse kurban eti bir aya kalmaz, biter zaten.
E ne yapacağım, çeyizime mi saklayacağım?
Ayrımcılık yapma yapma. Gökte Allah var Allah. Utanmıyorum ben. Puh.
Abi ben yüzmeyi fazla bilmiyorum. Bana yüzmeyi öğretsene.
Tamam ama ben ne yaparsam beni iyi takip et ha.
Çık çık boğulacaksın. Bana yüzme öğretecekmiş. Önce git kendin yüzme öğren.
Ne yapıyorsun lan burada?
Saçlarıma şekil veriyorum.
İyi de oğlum burası berber mi?
Bu hava beleş değil mi?
E beleş.
O zaman bu havayı nasıl kullanacağım seni ilgilendirmez.
Ulan millet deliye hasret, biz de akıllıya hasretiz. Git işine bak ya, başıma bela olacaksın.
Ta-ta-ta-tan. <laughs>
Ne oluyor? Savaşa mı gidiyorsun?
Bugünden itibaren balık yasağı kalkmıştır. Gelsin sazanlar.
İyi de zaten evde bir tane sazan var.
Doğru söylüyorsun. Ben bu oltayı attığım zaman sazan olarak sen geldin benimle evlendin. Merhaba, ben geldim.
Hemen yemeğini bizimkilere gidiyor.
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade, haydi bana müsaade.
İyice sıyırdı. Ya bana da bir tane iPhone 16 Pro Max al ya.
Kim kaybetmiş ki biz bulak?
Ya yıl olmuş 2025, ben hala eski telefonları kullanıyorum. Öldüm elinden.
Tamam, sana bir şartım var. O şartımı yerine getirirsen sana 16 Pro Max alacağım.
Pro Max değil, Pro Max şartını söyle.
Benim şimdi bu kartımda iPhone 16 Pro Max mi Pro Max mi alacak kadar para var. Bu kartı kafanla durdurabilirsen gidip sana alacağım.
Tamam.
Bu kartı kafanla durdur, sana iPhone 16 Pro Max alacağım. Önüne bak, önüne bak. 3, 2, 1, başla.
Işıkları niye söndürdünüz?
Tamam. Yüzün otomatikman iPhone 16 Pro Max'e dönüştü. Hayırlı uğurlu olsun.
Ya bizim bu çamaşır makinenin servisini arasana, çalışmıyor.
Sana da bir şey dayanmıyor. Daha geçen gün elektrikli süpürge bozuktu. Şimdi çamaşır makinesini mi bozdun?
E üstünde tepilmiyor, bozuluyor işte, kul yapımı.
Alo. Servis mi? Bizim bir makine bozuk da. Hey? He mi?
Ya biraz kibar ol kibar, ne biçim konuşuyorsun?
Ya ne kibar konuşması. Ben servisle konuşuyorum. Bizim bir tane makine bozuk. Hey? G mi? H. Ya sabır, ne ben bunu anlıyorum ne bu beni anlıyor.
Neyse ya, yarın artık gideriz, bir servis çağırırız.
Ya abla çok sıcak ya, bir vantilatör olsa iyi olur ha.
İşine bak lan, zaten bir alta yaradığınız yok.
Abla vantilatör var, çok sıcak ya.
Tabii canım, sen iste biz sana hemen getiririz. Oradan bir vantilatör getirelim.
Abla ben 2 dakika lavaboya gidip gel ya.
Tamam gidebilirsin, hatta ben de sana 5 dakika verdim, git 5 dakika da dinlen.
O gelirse ben de bir iki dakika lavaboya gideyim mi?
Hadi lan, zaten bir işe yaradığınız yok. Lavabo mabo yasak size.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Dablu kahrı dümdüm tek de Roma oynar seke seke düşürme mendil almış. Düğünlerde başı çeker Müjgan.
Ne yapıyorsun sen?
Yemek yapıyorum.
Ya şu evin haline bak, batırmışsın evi.
O kadar evi düşünüyorsan misafirliğe gideceğine bana yemek yapsaydın.
İyi de ben fırında lahmacun yapıyordum. Sen niye onu yaptın?
Lahmacun mu? Neyse bunu da artık yarın akşam yeriz. Lan manda, kartımdaki 500 lirayı sen mi çektin lan?
Anlamadım enişte, sesin gelmiyor.
Ulan kafayı mı yedin? Nasıl sesim gelmiyor?
Valla gel istersen bir dene.
Konuş bakayım.
Geçen gün bir karı sana WhatsApp'tan fotoğraf attı. Kimdi o?
Kimdi?
Ulan esnaftan ses gelmiyormuş.
Demek kızımı istemeye geldiniz.
Evet, kızınızı istemeye geldik.
Oğlunuzun bir işi var mı? Askerliğini bitirmiş mi?
Bir işi yok. Askerlikten de men ettiler.
Nasıl yani?
O kadar yetenekli ki askere almadılar. İleride çok meşhur olacak.
Neymiş yeteneği, görelim bakalım.
Hadi oğlum göster yeteneğini.
Hemen. Susadım çeşmeye, varmaz olaydım.
Ulan bir kız istemeye gittik, bir ton dayak yedik ya.
Acaba Ferdi Tayfur'u mu beğenmediler? Keşke İbrahim Tatlıses'ten söyleseydim.
Sizden ne haber beyefendi? İş durumu?
İyi. Çok iyi. Çok çok iyi. Nazar değmesin maşallah.
Allah Allah! İşe mi girdin?
Yani öyle bir şey. Mesela nasıl anlatayım? Bir ayağımı şöyle attım içeri.
Öbür ayağın?
O da burada.
Benimle alay mı ediyorsun lan it?
Hayırlı akşamlar, ben geldim.
Hoş geldin. Bugün motivasyonun nasıl?
Hiç iyi değil. İşe gidip geliyor.
Bugün çok önemli bir gün.
Niye? Nesi önemli? Ulan yoksa...
Evet, aynı ondan, helal olsun, unutmamışsın.
Unutmak mümkün mü? Gece gündüz rüyalarımda görüyorum.
Vay be, sen adamın dibisin.
Şu Dursun Özbek'i arayayım da teşekkürlerimi ileteyim.
Senin Dursun Özbek'le ne işin var?
Mutlu gün olduğuna göre kesin Osimhen'i aldı.
Puh, yazıklar olsun sana, ailenin yüz karası.
Yine ne oldu ya?
Ben de benim doğum günümü hatırladın sandım. Bugün benim doğum günüm.
Ya ben o gün duydum inşaatçı arkadaşlarımın sanki patronu onlara zam yapmış ya.
Ne demeye çalışıyorsun yani?
Öyle deme usta. 1500 lira yevmiye alıyorlar.
Biz de burada 600 lira sürünüyoruz.
Ulan manda, daha geçen gün zam yaptım. Ben de patron olduğum halde çalışıyorum, size yardım ediyorum.
Maşallah o kadar zam yaptın ki o parayla villa dikerim ben.